Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sanat Shan, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yine ilk kere video çekiyorum. Çocukluktan beri yapmak istediğim bir şey vardı. Yani öğrenmek istediğim. Paten sürmek. Böyle güzel hareketler yapan çocukları görünce çok merak ediyorum. Nasıl yapıyorlar falan filan. Bugün arkadaşımdan bir tane patenin odun çaldım. Onu denemeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, patenleri giydik. Şimdi nasıl yapacağım bir fikrim yok. Artık denemeye çalışacağım. Tabii çocuktan biraz da şansımız da yoktu bunları almaya. E şimdi. <laughs> Tamam. Evet arkadaşlar, şansımıza şurada paten süren arkadaşlar varmış. Bize yardımcı olacak artık.
Tamam. Tamam. Eğil, eğil, eğil. Bak biraz kalk şimdi. Bırak, bırak. Önüne bak, önüne, önüne bak. Bak et şimdi, et, et şimdi bak. Böyle. Ha gel gel yaparsın.
Aslında bakışta ilk bakışta çok kolay gözüküyor ama ayakta durmak bile çok zor. Öğreniriz ya, çok kolay.
Bak böyle çok kolay bir şey ama. Hadi şuna da geç. Önüne bak. Hızlı git biraz. Hadi, hadi.
Abi, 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 abi kendini topla, ayaklarını çok açma, çok da şey yapma panik. Topla ayaklarını.
Bilerek düştüm, video için.
Aa.
Hadi gel. İşte bir kolundan tut. Hadi bırak. Bırak, bırak. Ha gayret, ha gayret, ha gayret.
Video için bize yakından yardımcı olan, yardım eden arkadaşlara çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar hepinize teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Eyvallah abi. Ne demek, rica ederiz.
Biz yardımcı olabildiysek biz teşekkür ederiz.
Bir daha bekleriz.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz abi.
Özbekistan'a selamlar.
Selamlar.
Hepinize teşekkürler.
Hadi görüşürüz. Allah'a emanetsiniz abi.
Görüşürüz.
Hadi. Görüşürüz abi. İyi akşamlar.
Tamam. Evet arkadaşlar, bugün bir türlü paten sürmeyi öğrenemedim. Bayağı pratik yapmam gerekiyormuş. Ee, artık böyle. Ya en azından çocuk isteklerimden birini denemiş oldum. Bayağı bir güzel deneyimdi. Çok düştüm. Arkadaşlar da sağ olsun bildiklerini öğrettiler. Evet, beni çok kişi izlemiyordu ama beni izleyen arkadaşlarım var. Çok teşekkür ederim. Arada sırada böyle yazıyorlar Instagram'dan falan, niye video atmıyorsun diye. Ya bu aralar çok yoğunum. Ya nasıl anlatayım, yoğun derken grafik tasarım öğreniyorum. Ee, işte montaj programı falan. Bayağı bir güzel projeler var. Üzerinde çalışıyorum. İnşallah kanalımız başarılı olur. Evet arkadaşlar, böylece sizinle bir günü paylaşmış oldum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ben Sanat Shan.